Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Saatlerimiz şu anda üç kırk beş. Ben iş yerinden bugün erken çıktım. Babamdan izin aldım çünkü. Ee, akşama planlarımız var. Arkadaşlarımızla bir yerlere gideceğiz. O yüzden hazırlandık. Eşimle birlikte çıkacağız. Ama size detaylı bir şekilde arabada anlatmak istiyorum. Çünkü evin her yerini kapattım. İl dışına çıkacağımız için ev aşırı sıcak. Biz çıkacağız şimdi. Hazırım ben. Biz çıktık arkadaşlar şimdi. Yaşar ve Nur'u almaya gidiyoruz. Çünkü Adana'ya gideceğiz değil mi Musa'cığım?
Evet evet.
Ee, Yaşar ve Nur Kıbrıs'tan gelmeden önce resmen gün saydık. Son dokuzdan sonra saydık. dokuz sekiz diye her gün sabah ee, Yaşar Musa ve Ali'ye atıyor, Nur bana atıyor. Artık son günleri saymıştık. Bugün de uzun zamandır planladıkları bir yemeği yemeye gidiyoruz Adana'ya. Sırf yemek yemek için.
Kıbrıs'tan beri plan yapıyor Yaşar.
<laughs> Hem
Geldiğimizde gidek, geldiğimizde gidek.
aynen Yaşar çok istiyordu. Aslında bir ara iptal etmiş gibiydik. Sonra Hatay'a giderken bir anda tekrardan canlandı olaylar.
Aynen.
Gitmeye karar verdik. Ben de o yüzden erken çıktım. Normalde beş altı gibi çıkacak, pardon beş gibi çıkacaktım. Hani beş buçuk altı gibi de yola çıkmış oluruz filan dedik ama baktım bugün işlerde hafif bir şey yok. O yüzden dedim çıkayım erkenden gidelim hem de gezeriz. Belki bizim işimize yarayacak bir şeyler de olur yemek harici. Bir ümit, belki A V M'ye götürürler.
A V M'ye götürürüm ya sizi.
E, hatta Hatay'da söz verdiler aslında. E, Luna Park'a gideriz diye de. Üçü de Luna Park'ta yükseklikten korkuyor.
Ben bilmem, götürürüm ama ben bilmem.
Neye binecekler onu bilmiyorum yani.
Ama bici bici yeriz belki.
Yani yeme odaklıyız biraz.
O saatte bulursun. Tamam abi, şey, A V M'ye gezdiririz dedik.
Yani gezdiririz. Ne yapacağız? A V M'nin giriş kapısından girip çıkıştan çıkacağız mı?
Yok yok. Yok, alışveriş yaparız, bakarız inşallah.
<laughs> Bakalım.
Vakit bulursak.
Biz şimdi gidiyoruz. Hazır mı onlara?
Hazır hazır iniyorlar aşağı.
Şimdi onları alacağız. Daha sonra da yola çıkarız zaten. Erkeklerin bizden daha fazla dedikodu malzemeleri olduğunu fark ettik. Gelene kadar dedikodu yaptılar. Sen çıkmıyorsun ama ya. Çok kötü. Gene karşımdan vuruyor güneş.
Olsun. Bir konumuz vardı da onu hallettik.
Bir konu vardı. Biz de öğrenmiş olduk Nur'la. Biz de karıştık biraz dedikoduya. Az kaldı değil mi? Neredeyiz şimdi? Ceyhan'dayız.
Ceyhan'a geçtik, gidiyoruz.
Ceyhan'ı geçtik. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Bize yolda diyor ki petrole girdik. Size diyor dondurma alayım. <laughs> Yemeği az yiyin. <laughs> Ben de masum masum hani dondurmamız diyorum arabaya binince. Meğersem şaka yapmış.
Almadım.
Almış.
Size yemek yiyemezsiniz.
Aynen. Ne için kavga ediyorlar biliyor musunuz? <laughs> Kim kaç tane ne yiyecek?
Ha şimdi boru kebabı söyleyeceğiz.
Tamam.
Birer tane lokma yiyelim diyor.
Tamam.
Kaburga yiyeyim diyor bu da. Kaburga biraz sert olur dedi.
Evet.
Lokma güzel, tamam. Ben lokma söylerim, sen kaburga söylersin.
Biz de hiçbir şey yemesek de olur diyorsun.
Alkışla.
<laughs>
Birer tane lokma, birer tane kaburga söyleyelim. Tamam, paslaşırız onu.
Bence şöyle yapalım siz.
Siz?
Bir dakika, bence şöyle yapalım. Siz aşağı şeye inin. Orada yediğinizi yiyin. Ödemenizi de yapın çıkın. <laughs>
Yok yok. Bir tane boru kebap söylüyoruz.
Siparişleri sonunda verdiniz.
<laughs> Aynen verdik.
Yani bence e, sipariş alan abi bile yani ben o kadar getirmeyeyim gibisinden konuştu Yaşar'a da.
Karar, karar verdik Yaşar'la. Yiyebilecek miyiz?
Yaşar yiyecek. Çocuk Kıbrıs'tan beri son dokuz sayıyor.
Emin misin?
<laughs> Kolay mı?
Vallahi ben çok yiyen biri olarak korktum. Dur bakalım.
Vay, Yaşar'dan ben de korktum. Ama hayırlısı. <laughs> İnşallah sağ salim gidip annesine teslim ederiz.
Burada şurada duman ha. Şey değil yani, bozuk değil. Burada biraz duman altı olmuş.
Şura mı? Evet, dışarısı aşırı sıcak ama ısrarla dışarı oturun filan dediler de hiç şey yapmadık yani.
Burada klima var diye.
Üst kata çıktık. Üst katta da böyle duman altı olmuş bayağı. Ama yine de serin, en azından klima var.
Bak hele bak bak.
Acıktım.
Yaşar ne yapıyorsun? Aşağıda hazırlıyorlar. Bu kadar mı acıktın lan? Meze hazırlıyorlar, onlara bak. Sen bana kızıyordun ya. Gördün mü? Ben yine sabır, sabırlıymışım.
Kötüsü de varmış. Ne derler? Beterin beteri vardır.
Hayır, ben sabırlıymışım bak. Ben tamam sabırsız hissediyordum ama kendimi değilmişim.
Ve şu da var. Sabırsız bırak. Yaşar e, böyle bir vereceğimiz siparişi söyledi. Sen mi yiyeceksin demişim. <laughs> Korkmayın dedi, size de vereceğim. <laughs> Neyse. Bekliyoruz şimdi siparişlerimizin gelmesini.
Bundan da çekelim. Aynen. Çektirelim. Onu da çektirir.
Biz boru kebabı söyledik arkadaşlar. Hepimize şöyle göstereyim. Ayrıca bir de Musa, Yaşar ve Nur. Neydi bu, lokma?
Bu lok, lokum.
Hayır, lokma hayatım.
Lokma mı? Evet, lokma.
Evet, lokma söylediler.
Tamam, lokma.
Ben kendime lokma söylemedim. Ben bundan yiyeceğim çünkü sadece o kadar fazla aç değilim. Ve bugünün sonu bence yemekle devam edeceği için ben biraz sınırlarımı bilmeyi düşünüyorum.
Aa, çok güzel bak.
Hadi afiyet olsun hepinize. Hepsi beni bekliyor şu anda aç bir şekilde. Tabii ki de A V M'ye gelmeye ikna ettik.
<laughs>
Kadınların gücü mü, dili mi artık ne derseniz deyin. Ee, hala bir şeyler yeme planı yapıyorlardı. Dedik ki en azından biraz yürüyün, kendinize gelin. Daha sonra hani devam edersiniz.
Bu arada biraz alışveriş yaptılar, şimdi oradan çıktılar.
Aynen, şey Rossmann'a geldik. Ee, Optimum'dayız değil mi?
Optima evet burası.
Optimum'a geldik. Ee, Nur'un alacakları vardı Rossmann'dan. Çünkü o istediği her şeyi Kıbrıs'ta bulamıyormuş maalesef. O yüzden şimdi o alışverişini yapıyor. Kasadaydı. Ben de çıktım. Çünkü çok fazla sıra vardı. Bekliyoruz. Yaşar da Decathlon'da galiba değil mi?
Yaşar da Decathlon'da, evet, onu bekliyor.
<laughs> Herkes bir yere gitti. Ben daha üst katlarda uğrayacağım birkaç yere. Bakalım.
Şükür.
Kendim böyle üniversite sınavını kazanmış da çıkıyor gibi hissettim. Şuna bak.
Neydi o sıra?
Galiba benden önceki yaklaşık beş altı milyarlık alışveriş yaptı.
Ben seni o zaman beklemezdim. Allah Allah. Ben de gördüm onu.
Nefes alamıyordum. Bir Nur, bir ben, bir Yaşar. Sırayla üç mağazadan alışverişimizi yaptık. Neyse ki Zara'da Yaşar'la denk geldik. Ben bayana koştum, <laughs> Yaşar erkeğe koştu. Alacaklarımızı aldık şimdi. Musa'cığım da ne yapsın işte.
Bir tane parfüm alabildim.
Ama ona da aldım. Evet, parfüm aldım. Şimdi nereye gideceğiz? Var mı bir fikriniz?
Bakacağız işte.
Bakacağız. Yani herkes alacağı şeyleri aldı gibi.
A V M serüvenimiz.
Bitti.
<laughs> Sonunda.
Dayanamadılar, sıkıldılar.
Yeter ya.
İki parçacık bir şey alabildim.
Bak sen bile yoruldun, kamerayı tutuyorsun. Sen bile yoruldun.
Ya ama ne yapayım? Ama şey aşırı kalabalık. Ve yani mesela dört kasa var, ikisi çalışıyor. Sonunda istediklerine kavuştular arkadaşlar. A V M'den çıkarttılar ve bizi bici bici yemeğe getirdiler.
Vallahi senin için geldik.
Benim için.
Yemin ederim senin için geldik. Dedik ki böyle böyle he, böyle böyle şimdi Adana'dan geldik de bici bici yemeden gitmeyelim.
Az koy ona az. Bakın geçen size bahsettiğim buydu. Pudra şekeri. Mesela Osmaniye'de koymamışlardı bunu en son gittiğimizde.
Hayır, bizim orada bu buz, buradaki buz.
Evet.
Bizim oradaki Karsam. Normal, aynen. Ha.
Karsambaç gibi.
Aynen bu.
Aynen öyle.
Bizim oradaki daha güzel.
Bakın şöyle göstereyim. Şimdi bici bici yiyeceğiz. Bu arada Sevgi Adası'ndayız. Çok güzel gerçekten. Ama ada aşırı kalabalık. Yaklaşık olarak yüz kilometre yol geldik. Ama yine bunda da Ali'yi alıp dondurma ve tatlı yemeye <laughs> geldik.
Beşimiz.
Şaka gibiyiz ya. Ee, Yaşar'la Nur da buradalar. <laughs> Hala devam ediyoruz. Asıl planımız Luna Park'tı ama Nur ve Musa asla binmeyeceklerini söylediler. Korktuklarını söylediler.
Adana'dan beri gülüyor.
Aynen. Bir gülme, bir kriz. Artık kendimi toparlayamadım ve soluğu dondurmacıda aldık. Herkese ikinci günden selamlar arkadaşlar. Annem de burada. <laughs> Annem iş yerine geldi. Şimdi Musa'cığım bizi annemle birlikte ebeveğe bırakacak. Bugün Mustafa Ali'ye bir şeyler bakacağız. Bir şeyler alacağız. Biraz şöyle bir ebebek turu yapacağız.
Özledik, gidik bir şeyler alak çocuğa.
O gelmeden hazırlaması gereken birkaç parça bir şey varmış. Annemin onlara bakacağız. Ebebekte var mı yok mu? Geçenlerde ben baktım aslında ama çok anlamadığım için dedim ki birlikte gidelim bakalım.
Sürpriz.
Sürpriz. Bugün <laughs> Mustafa Ali şanslı. <laughs> Değil mi Musa?
Aynen, bugün Mustafa Ali'nin günü.
Valla bugün Mustafa Ali'nin günü. Bana da iyi oldu. Bugün aşırı yoğun geçti iş yeri. Yani saat şu anda üç otuz altı. Ben hiç oturmadım diyebilirim size. Öyle kaçış gibi oldu bu dükkandan. Aykut'u da tek bıraktım orada. Artık işlerimizi halledip geri geçerim ben dükkanıma.
Bana da bir uzaktan kumandalı falan bir şey bakın da.
Kimi?
Bana
Sana mı? <laughs> Hiç bize göre bir şey yok inanın ki.
var uzaktan kumandalı araba var.
Bana göre de koku var. O da kokusu var <laughs> sadece.
Biz şimdi geldik ebebeğe arkadaşlar. Annem Mustafa Ali'ye bizim eve gelince rahat bir şekilde uyusun, içerisinde oynasın diye oyun parkı bakıyor.
Evet, çocukcağızın rezil yatıyor.
Ama annemin beğendiği model yok.
Yok.
Ee, ve nasıl bir şeymiş?
O da
Ben ilk defa böyle bir şey duydum. Sadece teşhirdeki ürünü satıyorlarmış. Yani kutulu ürün isteyemiyormuşuz. Nasıl olacak bilmiyorum. Diğer modellere bakıyoruz şimdi. Şöyle beğendiğimizi göstereyim ben size. Ben zaten geçen geldiğimde de bunu beğenmiştim. Hatta e, YouTube'dan da birkaç böyle videosunu vesaire izledim. Gayet güzel, kullanışlı. Renk olarak da çok güzel görünüyordu. Ama işte bunda defo var. Ee, tekrar alabilmemiz için bir hafta sonra mı dediler anne?
haftada bir geliyor.
Yani hafta bir kere ürün geliyormuş ve onu teslim ediyorlarmış. Ben size göstereyim şimdi. Park yatak bu markanın. Hangisi? Şimdi şöyle göstereyim. Park yatak bu markanın. Arkadaşlar şöyle gri. Ee, içerisinde böyle şöyle bir şey var ama bu asla böyle şey değil. Hmm. Yumuşak bir kalitede ürün değil. Bunun içine yatak alırız diye düşündük. Hatta şu köşede yataklar varmış. Onlara bakacaktık ama bakın şurasında aynen, yani onun içerisinde, bunun içerisinde de hani onu rahat bir şekilde yatıra, yatıramazsınız, oturtamazsınız dediler bize.
Onlar da çok uygun olmuyor elli boyu dedi.
Bakalım şimdi. Şöyle de bir şey var. Bu ne?
Alt değişme.
Ha, buraya yatırıp altını mı değişiyor? Biz burada tutamayız bence Mustafa Ali.
Mustafa Ali'nin o dönemi geçti.
<laughs> Asla tutamayız. Neyse bunu çıkartırdık. Bu kolay çıkıyor şöyle. Çıktığında gayet kullanışlı bir ürün oluyor ama bakacağız şimdi. Annem şunu da beğendi. Aa, aynen bu farklı.
Kemer şeyi falan var.
Bağlıyorsun bunu.
Ha.
Bu da şöyle. Bu da yine bu markanın. Şu çok küçük duruyor.
Ya, şey.
Bak onun yatağı ama daha kaliteli duruyor buna göre. O çok... Yo bu da sert.
Ama çocuğun beli ağrır bunda.
<laughs> Ya Allah'ım.
Çocuğun beli ağrır, rahat yatamaz.
Yani zaten şöyle dört tane seçenek var Osmaniye Bebek'te. Benim beğendiğim gerçekten buydu. Ben bunu görüntü olarak beğenmiştim. Ee, şura iniyor aşağıya kadar. Hem oyun parkı hem yatak. İyi olacaktı ama bakalım bir karar vereceğiz şimdi biz. Park yatak olmadı arkadaşlar. Çarşamba ya da perşembe arayacakmışız. Şimdi annem kıyafet bakıyor.
Evet, baba.
Var mı beğendiğin?
Şurada baktım şu koalalar.
Şunu göstersene. Şu çok güzeldi ilk girdiğimizde. Aynen bunu beğendik. Bakın bu bir seçenek. Bir de şu tuluma bakmıştın ya. Şunun tatlılığına bakın.
Yeri de çok güzel, müslüm.
Aynen müslin kumaştanmış. Böyle güzel güzel seçenekler var. Ben de şunu çok beğendim. Şuna bakın. Çok yakışır bu Mustafa Ali'me. Bir de şu. Şunun ikisini beğendim ben. Zaten girer girmez bunlar gözüme çarptı. Şimdi annem kıyafet bakıyor. Bulabilirse değişik güzel bir şeyler alacak. Bak bu da güzel. Şuna bakın ya. Çok tatlı. Yine alttan çıt çıtlı, üstte Lagos.
Annem tüm kıyafetlere bakarken içine Mustafa Ali'yi giydirmiş gibi seviyor resmen. Bak o da güzelmiş.
Evet.
Onun da yeri güzel görünüyor. Şundan vazgeçtik ya. Mavileri aşırı solmuş gibi görünüyor. Beğenmedik bunu. Ben şunu çok beğendim.
Ballı ballı.
Annem resmen çocuğu giydirip de üstünde seviyor. Ben bunu beğendim.
Severim ballı.
Bak buna bir bak bence varsa.
Ballı o ballı.
O ayı.
Hangisi? Şu turuncu mu?
Şunu beğenmiştik. Bunda da ay yok. Biz e, ebebekte hiçbir şey bulamadık istediğimiz gibi. O yüzden çıktık, dinozora geldik de. Burada da park yatak yok gibi. Öyle park yatak mı? Ne yatak o, o işte o yataklardan.
Park yatak onun adı ki.
Oyun parkı, park yatak artık.
Oyun parkı ne parkı?
Neyse ondan bakıyoruz.
Ha bu tarafta.
Aynen burada varmış. Burada daha sakin.
Aha bak bak bak. Aha bak.
Aa, bakın durun göstereyim size şimdi.
Aha bir sürü varmış çeşit olarak.
Evet ya, burada daha çok çeşitli varmış.
Bak şu grili güzelmiş Emre. Gel gel gel.
Şu da güzel. Şu değil.
Şu daha geniş bak.
Şu.
Hem de tekerlekli bak.
Mila. Kaz Mila. Bu da tekerlekli.
Bunun içinin minderi var mı?
Ay şu çok tatlı.
Üzerinde fiyatı yok. Aynı fiyat abi.
Bak bu çok güzel. Bu olabilir. Birçok çeşit var burada. Biz Pierre Cardin'in bu modelinde karar verdik arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Şu şekilde bir alt açma yeri varmış. Ay düşürdüm. Şöyle yetmiş santimdi galiba en yanlış hatırlamıyorsam. Bu bir alt kademede iniyormuş. Ee, iki model arasında kalmıştık. Bir Kanz'ın şu modeli, bir de bu. Buna karar verdik şimdi. Bunun paketlisini alacağız. Bir de iç yatak alacağız. Hepsini alıp çıkacağız şimdi buradan. İş yerini kapatıp direkt annemlere geldim. Direkt annem de klimayı açmış. Çok iyi oldu gerçekten. Aşırı sıcak çünkü bugün hava. Ee, dün annem çi- içli köfte yapmış. Çiğ köfte diyecektim resmen. Dün annem içli köfte yapmıştı. Biz Adana'ya gittiğimiz için yiyemedik. Bugün gelin hep birlikte yiyelim dedi. Bugün geldik şimdi. Hem içli köfte yiyeceğiz hem de şöyle göstereyim size. Bakın. Burada Mustafa Ali'ye aldığımız yatak var. Bunları kuracağız şimdi. Şu yatağı, yani pardon, bu oyun parkı işte. Bu da içinin yatağı. Buna bir tek sadece ne dikeceğim dedi annem şimdi. Çarşaf alırım ya da diktiririm dedi. Bakacağız artık. Şimdi ama bunu kuracağız. Yardım edeceksin değil mi?
Evet, ben yaparız.
Becerebilir miyiz?
Çok kolay bir şey.
<laughs> Ama zor dedi sanki biraz. İşte YouTube'dan video izleyin yapamazsanız dedi.
Yok yok. Kurulumu kolaymış. Ha zorlanırsanız dedi, YouTube'da videosu varmış.
Hı.
İzleyin dedi.
Mustafa Ali gelmeden hazırlayalım biz bunu.
Ama ben onu kurarım.
Biz kurduk yatağımızı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Bu alt değiştirme aparatı. Şöyle yatağı var. Bu şekilde bir minderi var. Ben size de söyleyeyim hemen. Biz mesela şu demirleri unutmuştuk. dört tane ince uzun demir çıkıyor. İçerisinden bunları birleştirip bu alta sabitliyorsunuz. Daha sonra bu minderi, bir de şöyle yatağı var. Bu şekilde kurarken de şöyle bir hata yaptık biz.
Hazır mı?
Bunu gevşettik tamamen. Öyle buralarını sertleştirmeye çalıştık. Ama öyle bir şey yokmuş. Şurada bir güvenlik aparatı mı? Ne diyordu ona?
Hı hı. Emniyet.
Aynen, emniyet kilidi gibi bir şey var. Bunun en altında böyle kırmızı bir nokta.
Onu aşağı indirmeden.
Onu tamamen kapatıyorsunuz. Açmadan bunları şu şekilde tık tık diye attırıyorsunuz. Buralarında kilitleri var zaten. Çok basitmiş.
O yukarıdayken yani o tabanda değil ki.
Aynen, tabanda değilken yukarıdayken böyle çekilmiş bir haldeyken. Böyle gayet güzel oldu. Babam da beğendi değil mi?
Evet.
Güzelmiş. Şimdi diyorum ki bakın Mustafa Ali diyorum buradan girecek büyüyünce.
Önce baksak da kalsak.
<laughs> Babam da diyor ki nasıl girecek? Bunu aşağıya alacağız çünkü. Böyle gayet iyi oldu. Büyük bir ihtimal annem şimdi şunu çıkartır, kaldırır. Çünkü bu çok gerekli bir şey değil Mustafa Ali için. Ayrıca sallanma aparatları da çıktı. Ben bilmiyordum mesela orada sallanma aparatı olduğunu.
Yani bu sen nasıl?
Onları da şuraya taktık. Hemen şöyle göstereyim. Biz park yatak işini hallederken annem yemekleri hazırladı arkadaşlar. Bakın. İçli köftelerimiz. Dün yaptı bunları.
Acıktık.
Bunlar da haşlananlar. Vallahi eline sağlık. Acıktık da yorulduk da. İlk önce yanlış kurduk. Hatta dedik ki acaba götürüp tekrar mı <laughs> kurdursak mı?
Ama ben size dedim.
Ama sonra çözdüm ben işi. Şimdi biz yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
Bir videoyu izleyin dedim size.
Masamız da hazır. Sonunda evime gelebildim arkadaşlar. Annemlerden çıktıktan sonra A V M'ye geçtik arkadaşlarımızın yanına. Orada soğuk bir şeyler içtik onlarla birlikte. Ve çok şükür artık evimdeyim. Geldim, gelir gelmez hemen bir makine çamaşır attım. Kaç gündür evde yani bir şeyle ilgilenemiyordum açıkçası. Dün Adana'dan geldikten sonra aşırı yorgundum. Hiçbir şey yapmadan direkt uyudum. Hatta dün aldıklarımı da size göstermedim. Onları göstermek için yanıma aldım. Çok bir şey alamadım aslında. Çünkü beklemeyi sevmiyorlar malum erkekler. Şöyle Zara'ya uğradık. Zara'dan ben ikili parfüm aldım. Oriental ve Fruity. Bir de Musacığıma şöyle Zara Sport elli diye. Bu indirimdeydi. Bu altmış liraya geldi bize. Bu da yüz yirmi dokuz doksan beş. E, parfümlerde indirim vardı. Ben uzun zamandır Zara Gold arıyordum. Çok önceden kullanmıştım. O parfümü bayağı oldu kullanalı. Ama internet sitesine vesaire bulamadım. Ki varmış parfüm ama şişe değiştirmiş. Ben hep şişesine göre bakaraktan gidiyordum. Çok bir isim okumuyordum açıkçası bakarken. Onu alacaktım ama sonra böyle ikili olarak daha avantajlı fiyata geldiği için ikili aldım.
Şöyle. Bir de kendime şöyle bir gömlek aldım. Hatta çıkartmışken şimdi bunu da atarım makineye. Bu da yıkanır. Daha sonra üçler giyerim. Şöyle göstereyim size. Çok da rengi belli olmuyor. Şöyle bir kumaşı var. Yeri çok güzel gerçekten. Renk olarak da böyle yeşilli, lilalı, beyazlı. Ben böyle beyaz topuklu terlikle, kotla vesaire giyerim diye aldım bunu. Başka da hiçbir şey almadım. Ee, normalde bir iki markaya daha girmek istiyordum ama hani sıkılıyorlar, bir toplu gittik diye çok uzatmak istemedim açıkçası. Yani bunları aldım. Artık başka sefere gittiğimde yine bakarım bir şeylere. Ee, artık vlogumu da kapatıyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.